Ermeni diyasporası 1915 olaylarının 100. yılı olan 2015 için kolları şimdiden sıvadı. Ankara'da bunun üzerine karşı atağa geçti. 2015'te Ermenilerin karşısında güçlü bir Türk diyasporası olacak.
Çeşitli konferanslar düzenleyecekler. Şimdiden yani Kasım ayına itibaren başlıyorlar buna.
1915 olaylarının 100. yılı için Ermeni diyasporası kolları sıvadı, dünya çapında Türkiye karşıtı eylemler düzenlemek için düğmeye bastı. Ama bu kez karşısında çok güçlü bir Türk diyasporası olacak.
Yani hem Türkiye hem Türkiye Cumhuriyetler Türkiye diyasporasına destek veriyor.
Evet. Bize destek veriyorlar. Yani artık ortak olarak bir faaliyet yürütüyoruz.
Ermeni diyasporası her yıl Nisan ayında sözde soykırım iddiasıyla Türkiye aleyhine çalışmalar yapıyor. Türkiye ise bugüne kadar çok güçlü argümanlarla Ermenilerin karşısına çıkamadı ama bugün roller değişti.
İki bakanlığa bağlı, Faruk Çelik ve Bekir Bozdağ'a bağlı olarak Dış Türkler Bakanlıkları ve ona kurumlar kuruldu.
Atağa geçen Ankara aslında soykırıma uğrayanların Ermeniler değil Balkan Müslümanlar olduğunu ispatlayacak.
Sömürgeci olarak lanse ettiler.
Bine yakın Türk dernek ve kuruluşu da çalışmaları destekleyecek. Onlar da Müslüman Türklerin yaşadıkları trajedileri görsel öğelerle dünyaya anlatacak.
Yani esas katliama uğrayanlar Müslüman halk. Ama onların tabii bir orada dini bir faktör de söz konusu. 5,5 milyon insan göç ediyor. Bu toplam biraz daha gerilere gelirse 7 milyona 9 milyona doğru geliyor. Ama 1,5 milyon insan şey yapıyor, ölüyor.
Türkiye Gazetesi yazarı Hayrettin Turan, Türk diyasporası ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Aslında Ermenilerin Osmanlı ve Türkiye zamanında birçok görevde aktif olarak yer aldığını söyledi.
Mesela 29 tane paşa varmış. 22 tane bakanlık, çeşitli bakanlıklar yapmış. 17'ye yakın elçilik, Osmanlı elçisi yani Ermeni asıllı. 12 tane başkonsolos.
Turan'a göre son dönemde artan ve Balkan göçünü konu alan dizi ve filmlerde Türk diyasporasının çalışmalarından bazıları.
Peki son dönemde Elveda Rumeli, işte Son Yaz başladı ya da dediğiniz gibi birçok dizi var. Aslında bu da Türk diyasporasının yapmış olduğu bir çalışma olabilir mi?
Tabii onları kuvvetlendirmek için.
Türkiye'nin elini güçlendiren en önemli öğe ise Amerikalı tarihçi Justin McCarthy'nin yayınladığı harita.
Bu harita üzerinden artık insanlar anlatacaklar bizim diaspora, Türk diasporası da.
Haritada kaç insanın nereye göç ettiği ve kaçının öldüğü yer alıyor.